Selam. Bugün sizlerle kargo açılışı yapacağız. Çok heyecanlıyım. Neyse kargoyu açalım. Makas nerede ulan? Tamam buldum. Açalım, yavaş olalım. Aç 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 hadi hadi. Kes bacım kes inşallah. Açılacak. Yukarıda açamadım ben de. Masada açarım. O sonunda açıldı. Tabi göstermesem olmaz. Acaba içinden ne çıkacak? Çıkartalım içinden. Canım kargomu. Mükemmel çıkartma stilim. Kitaplar göründü. Burada yeniden doğuyorlar. Artık o poşete ihtiyacım kalmadı. Hadi sen git. Teni bir poşet. Bakın yalan değil. Neyse bunu da açalım. Ben buna makas kullanmam. Açık ve net. O sırada kullanışım. Açıyorum sonunda. Keşke makasla bir işe yarasa, sadece duruyor. İşte ben söyledim, elimi kullanacağım. Ve yarım saattir bunu açmakla uğraşıyorum. Sonunda Allah'ım sana şükürler olsun. Tamam şimdi sırada. Kitapları tek tek göstermece zamanı. Bu birinci. Kitabın içini göstereceğim. Ya çok güzel. Hepsine bayıldım beğendim. O zaman kitabı tekrar gösterelim. Bu arada kitabı arıyorum. Nereye koyabilirim diye. Bu ikincisi. Nereye kadar tatlılar. Seri olması için beş kitap aldım. Hepsi yüz seksen sekiz lira tutu. Ve bu okuduklarım. Manga, ben manga okumayı severim. Neyse oburki kitaba geçelim. Bu üçüncüsü oluyor. Zaten üstünde numaralar yazıyor ama yine de bilgilendirme olsun diye söyledim. Şimdi diğerine geçelim. Hepsi ayrı bir güzeller ya. Bu da dördüncüsü, beş tane var. Hepsinden. Bütün hepsinin içi çok güzel ve kokuları harika, yani kitap kokuyor. Bu da beşincisi, yani en son kitapları. Şu poşeti de kaldırayım da rahat rahat çekeyim. Tamam, bu çok güzel bir seri olduğu için aldım. Herkes çok beğenmiş. Kaldıralım son kitabımızı da, hepsini çok beğendim. S seri okurum artık. Serisi böyle gözüküyor. Toplayalım, son halini göstereceğim. İşte bu da son hali.